Herkese merhabalar. Merhaba Lili.
Merhaba.
Merhaba Lili.
Samantha hoş geldin.
Bugün mini şeyler açacağız. Minik minik şeyler yapacağız.
Adı ne?
Miniverse. Bugün Miniverse'lerin hayvan, mum ve ağaç şeyini çekeceğiz. Açacağız.
Looks so real.
Ve şimdi böyle şey var, bir sürü var bunlardan. İnşallah aynı gelmez ve açalım.
Hadi bakalım açıyoruz.
Elinizdekileri seçtireyim.
Hazır mısınız? Ses duyamıyorum. Hazır mısınız?
Oo.
Evet, alkış. Arkadaşlarımıza bir alkış. Samantha yerlere attı, yerlere attı.
Açtım, açtım. Bakın çevirelim.
Oh.
Wow. Hadi aç bakalım.
Ben de açıyorum.
İkinci katmanı da açıyorum ben o zaman. Bu sefer ses çıkartmayı bekliyorum.
Soydum.
Bu sefer ses çıkartma.
Patates soyduk.
Tamam, sessizlik.
Soğan soyduk.
Tamam. Wow.
Wow.
Şuna bakın, makarona benziyor.
Topaç topaç.
Evet.
Kediye ver oynasın.
Geldi. Tamam, aç, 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 aç.
Döktü Samantha, döktü döktü.
Tamam, aç, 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 aç.
Bakayım.
Aç, hayır bakmayalım.
Tamam.
Bakmayalım.
Tam bakmayacağız.
Evet. Bir sürü katalog var. Of.
Gel.
Hadi aç.
Gel buraya Samantha. Gel buraya Samantha.
Bu açık.
Samantha gitme uzaklara.
Hayır, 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 hayır.
Samantha kayboldu.
Görmek tamam.
Yok mu?
Şey standımız var. Böyle.
Nereden açılıyor? Cırt cırtı nerede? Samantha bana öğretir misin?
Böyle okşar.
Ok işaretinden mi?
Okşar, ha. Makaron.
Ha, bakın ok işareti varmış.
Herhalde şöyle oluyor.
Açıyorum.
Hayır. Wow, makaronu da açtım. İnşallah aynı şey gelmez.
Topaçımı açıyorum sizin için arkadaşlar. Topaçımı açıyorum.
<gasps> Bana kesin.
Pembiş.
Aa, ay şu an kıskandım ama. Pembe istiyorum. <laughs> Ke Hayır.
Samantha yeşilci, ben pembişçi. Bakalım hangimizinkini beğeneceksiniz?
Wow, hayır. Bana minik bir şey çıktı. Aa, Aa, adını unuttum bunun.
Ne Samantha?
Neydi ya?
O cımbız galiba.
Ha, cim.
Maşa mı? Maşa.
Meşe herhalde.
Bana bence ağaç geldi. Çünkü bakın.
Plant.
Evet, plant geldi.
Bitki yapıyoruz. Yaşasın.
Bu ne? Tamam, bu değil. Bu da değil. Bu da değil.
Evet, ben de sürpriz kutuma gösteriyorum arkadaşlar. Sunshine. Arkadaşlar, Samantha gene benimkini beğenecek.
Ah! O ne? Kesin ikimize de plant geldi.
Samantha'ya bakın arkadaşlar, nereden uyduruyorum ben? Evet, bana maşa geldi.
Çok merak ediyorum.
Gel bakayım tatlı çocuk, sen yanağından bir fiske alayım. Gel. Oh, şu yanaktan da oh.
<laughs>
Çok tatlısın.
Ben açıyorum.
Samantha, şunda ne var?
Tamam, açıyorum.
Kağıtları açalım mı önce?
Aa, kaktüs geldi bana.
Bakayım.
Kaktüs. Kendini açacağım.
Tamam canım.
Kaktüs.
Evet arkadaşlar, bulduk.
Evet. Şimdi
Ne bulduk?
şey yapmayı öğrendim. Şimdi
Bakın ben mermer tepsiyi gösteriyordum sizlere.
kesin sana mum geldi.
Samantha her şeyi ifşaladı.
<laughs> Bana kaktüs geldi. Şu an açıyorum.
Have a sunny day. Güneşli bir güne.
Benimki de sunground.
Hazır mıyız?
Wow, aç. Şunu. Kabımı açıyorum arkadaşlar.
Sunground. Hadi aç.
Düş düş düş.
Bakalım. Samantha'yı bekliyoruz.
Wow, çok güzel renkli bir kap geldi bana.
A vase.
İçine koyacağız böyle. Ama öyle durmayacak.
Nedir bu? Vazo.
Aa!
Sorry Samantha.
Sen alır mısın canım?
Tabii ki. Hemen. Buyurun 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 buyurun.
Teşekkürler. Şimdi hadi sen de aç. Şeyi aç bence, kutusu. İkimiz de kutu açmış oluruz.
Açıyorum. Arkadaşlar. Çok tatlı bir kutusu var.
Ah, kesin mum gelecek.
Çok tatlı bir kutusu var arkadaşlar.
Dakika, o ne? Sana pembe mum geldi.
Bu arada sanki bakın gerçek hediye paketlerine konulan süs şeylerini, süsleme şeylerini.
Söyledim. Gerçek gibi.
Bakın bir büyük boy, bir küçük boy.
Evet, cama benziyor ama plastik. Şeffaf.
Evet, Samantha'dan ince ayrıntıları kaçırmayın çocuklar.
Wow, açtım.
Ne çıktı?
Bana bir, tamam, bunlar sürpriz.
Hiçbirimiz görmüyoruz Samantha.
Kürek çıktı küçük bir.
Kürek şuraya, şuraya bakalım Samantha.
Burada. Bir de toprak, toprak çıktı böyle şey, kinetik kum gibi.
Kürek kazıyoruz.
Bir de taş çıktı üzerine koymak için.
Toprak. Hmm, Bakın.
Çok tatlı.
Bununla bahçemize tohum atacağız. Taşla süsleyeceğiz.
Yapacağız.
Kaktüslerimizi ekeceğiz. Ben de muhtemelen mum yapacağım.
Mum yapacağım. Açmak istiyorum arkadaşlar.
Kutuyu saklayalım.
Arkadaşlar açmak istiyorum.
Ben bu kutuya şey koyacağım.
Ben de.
Donat. Donat koyup piknik yapacağım.
Ben de. Ben de bu kutuya eşyalarımı koyacağım. Şöyle şeyleri.
Evet, benim başka neyim var?
Açmak istiyorum seninkileri.
Arkadaşlar, bakın burada bir sıvısı var.
Aa, o şey işte şey. Şey açayım mı?
Hayır Samantha kendi şeyini yap.
<laughs> Bantı var, bantı.
Arkadaşlar hep hile yapıyor.
Ama çok güzel.
Bakın. Have a Sunny Day paketimizi açıyorum. Hazır mısınız? Yok artık. Mumumuzun pimleri bunlar. Bakın. Yakacağız. Artık elektrikler giderse...
Bu arada bunları açmamız için makas lazım. Ben bu yüzden makas getiriyorum.
Tamam Samantha. Artık elektrikler giderse karanlıkta kalmıyoruz. Bunu da açtık.
Makası bulamadım.
Arkadaşlar, bu başlığı içine aktaracağız.
Nasıl açacağız bunları?
Kağıtlarımız ve bir standımız mı var Samantha?
Nasıl açacağız bunları? Şey. Bunlara, bunlar mumlar.
Samantha bu sehpa mı? Bu ne?
O, bunu kullanmıyorsun. O böyle stand.
Hmm.
Şöyle koyuyorsun. Böyle.
No.
Evet. Onu kullanmıyoruz.
Evet, kutularımız burada.
Hadi hadi yapmaya başlayalım. üç, iki, bir. Evet.
Makas geldi.
Makası alıp geldik. Işınlandı. <laughs>
Evet, şimdi ben nasıl yapıyordum?
Ben açtım.
Sıvı koyuyorum, pim koyuyorum, tekrar sıvı koyuyorum. Sonra kat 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 yapacağım.
Aa, küçük taşları bak. Bu arada benim öbürünü açmam gerekiyor. Bu yüzden açıyorum hemen ve sana veriyorum.
Samantha sen nasıl yapacaksın şimdi? Önce şeyi mi koyuyorsun? Bitkiyi mi koyuyorsun?
Ben tamamen nasıl yapacağımı hatırladım.
Hı.
Şu ki, kinetik kum demiştim. Ona benzeyen bir şey çıktı içinden.
Bakayım.
Açayım hemen.
Aa, pestil çıktı.
<clears throat> Pestil mi?
Şey, üzüm pestili.
<clears throat> Hadi bakalım. Şimdi açıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum sizin için. Sıvımızı. Aa,
Ayrılmıyor ama.
bakar mısın Samantha?
Şey, ay toprak bu. İçinde bakın taşlar falan var.
Oh. Samantha, ben bunu döküp sıkacağım herhalde. Şunu mu dökeceğim?
Ben toprağım.
Bilmem. Ben de ekstra toprak çıktığı için minicik saklayacağım toprağımı.
Bak bununla. Hmm. Hı hı hı. Birazcık sıvı koyuyoruz. Öyle demiştik. Evet, çözdüm.
Evet. Çıkartabilir miyim?
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bunu önce vurmamız gerekiyormuş iyice aksın diye. Çünkü bu böyle koyu bir sıvı. Sonracığıma e, ince ucumuzu takacağız. İnce ucumuzu takacağız ve biberon gibi olduktan sonra bakın uca geldi.
İş.
Biberon gibi olduktan sonra sıkmaya hazır.
Bence toprağı sonradan koyacağım.
Bakın akıyor. Tata.
Benim küreğim yamuldu.
Şimdi ben buna pimini koyacağım arkadaşlar birazdan. Sonra bir daha dolduracağım yanlarını.
Ben küreği yamulttum.
Bekleyin. Evet, şimdi biraz diplerine doldurduk. Bunu bir tekrardan sallayıp bırakalım. Şimdi Samantha'nın bitki bahçesi yok. Kayboldu.
Burada, burada.
Ektin mi çiçeklerini Samantha?
Eh, ekemedim daha. Bir hole yapmam gerek yani.
Bakın arkadaşlar, şimdi pimlerimizi çıkarıyorum sizin için.
Ben şu an delik yapıyorum şunları koymak için ama güç lazım bastırmak için.
Bunlar mumlarımızın yanma aletleri. Mumlarınızı annenize yaktırın, kendiniz yakamazsınız.
Evet. Makasları da kendimiz kullanmayın. Her zaman yanınızda bir büyük kalsın.
Evet. Arkadaşlar bakın yerleştiriyorum.
Sen yaparken ben de şeyimi yapıyorum.
Bunu yerleştirdim. İkinciyi de yerleştiriyorum. Evet. Şimdi yanlarını dolduruyoruz. Mumumuzu tamamlayacağız. Vuralım. Vuralım. Arkadaşlar. Tekrardan akıyor, akıyor, akıyor. Mumumuzu dolduruyoruz. Dolduruyoruz, dolduruyoruz.
Hop.
Evet, şimdilik bu kadar yeter mi? Yeter. Çünkü diğerine de dolduralım. Ve bunlar donduktan sonra bunları artık karanlıktan kurtulduk mu? Yakıyoruz. Bakın doluyor, bakın. Dolu.
Ben sessizce hemen yapıyorum.
Bakın sonuna gelmiş bulunuyor. Samantha, çiçeğin nerede?
Çiçeğim burada.
Benim çok tatlı.
Uzaya çık istersen.
Hmm.
Arkadaşlar sonuna geldik. Artık damla damla çıkıyor. Ben de daha sıkmayı bitireceğim.
Aa, yapmışsın. Çok tatlı gözüküyor.
Sıkmayı bitireceğim çünkü bitti gibi sıvımız. Bakın pıt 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 sesler geliyor. Mumlarımız oldu. Bakar mısınız? Bunları donmaya bırakacağız ama pimlerini biraz küçültmem gerek. Evet.
Benim de.
Bakın şimdi.
Keseceğim mi?
Pimlerini küçülteceğiz. Samantha çok uzun.
Pim mi? Pim mi? O ne? Pim o uçları mı?
Tak. Evet. Mumların bu kadar uzun yakma şeysi olmaz ucu yani.
Evet.
Değil mi? Bunu da keselim. Bakın. Mumlarım hazır. Nasıl?
Wow, çok güzel.
Arkadaşlar.
Çok tatlı. Benim de şeyim hazır.
Tada! Çiçeğimiz de hazır. Arkadaşlar Miniverse serisinde hem elleri çalıştırıyoruz hem zekamızı çalıştırıyoruz.
Evet, bunlardan daha fazla isterseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hadi gel standımıza koyacağız. Tabii ki de arkadaşlarımız unutmaz. Ben sizin için bunu siliyorum. Ve arkadaşlar bakın masamızda var.
Evet.
Bakın arkadaşlar, sonuçları size tertemiz, kalbiniz kadar temiz bir beyaz sayfada göstermek için size ufacık beklettik ama şimdi buradayız.
Bu da sonucu.
Evet arkadaşlar, Miniverse dünyasına dalmaya birlikte tekrar hazırsanız bizi takip edin.
Bye bye.
Bay bay.